Bölüm altı Anlamın yokluğundaki ses. Anlam sustuğunda, çığlık yankı buldu. Ve yankı, evrenin ilk nefesiydi. Ortam tanımı, var olmayan katman. Hiçliğin bile adına sahip olmadığı bir düzlem, mekan algısı yok, zaman donmuş değil, hiç olmamış, ne ses var, ne ışık, sadece bu üçünün eksikliğinden doğan bir gerilim. Velayra Ayn, Nerhyan ve Kavar, burada ilk kez aynı anda varlar, ama birbirlerinin anlamını tanıdıkları kadar kendilerini sorguladıkları noktaya yaklaşırlar. Karşılıklı algıların yansımaları. Velhira'nın algısı, Kavar, aynalarımın şekillendirdiği figür. Ama sen artık yansımam değil, kırığım. Seni dinlediğimde kendi anlamım bozuluyor. Nerhyan, sen benden önce gelmeliydin. Sessizliğin düzeni, benim kırık sembollerimle örtüşmüyor. Sen sessizliğin anlamını çürütüyorsun. Nerhayn'ın algısı, Kavar, sen sesi taşıyorsun. Ama ses düzen bozucudur. Seni yok edemem. Çünkü sen evrenin beni sorgulayan parçasısın. Velayra, sembol olmak yetmez. Anlamı taşıyorsan, sessizliği reddetmişsindir. O yüzden sen benim bozulmuş biçimimsin. Kavar'ın algısı, Velayra, sen beni yarattın, ama kendini benden koruyamadın. Ben seninle başladım, ama seninle bitmeyeceğim. Nerhyan, senin sessizliğin beni yok etmiyor, beni başlatıyor. Seni duyamıyorum, ama senin içimdeki yankın beni konuşmaya zorluyor. Çatışmanın yükselmesi, kavramsal düzeyde bir çöküş yaşanır. Velhira'nın aynasal formu dalgalanmaya başlar, Nerhayn'ın sessizliği çatlamaya başlar. Kavar, bu iki varlığın arasında, kelimelerin form bulmadığı ama düşüncenin parçalandığı bir baskı altına girer. Her biri Kavar'ın benliğini talep eder. Velayra, benimle kaldığında anlamın yeniden doğar. Nerhyan, benimle sustuğunda acın sona erer. Ama Kavar, ilk defa seçim yapmaz. Çünkü seçim bile yankı anlamına gelirken, bu boşlukta seçim yoktur. Artık bir şey olmalıdır, ses. İlk çığlık sahnesi. Kavar'ın bedenindeki desenler yanmaya başlar, sessizlik, tereddüt, kırılma, şüphe, hepsi yankıya dönüşür. Bu yankılar birbirine çarpınca bir titreşim oluşur ve bu titreşim, sese dönüşür. Kavar çığlık atar. Ama bu, bir korku değil, bir doğum çığlığı. Evrenin ilk sesi, bir anlamdan değil, anlamın eksikliğinden doğan bir patlama. Kozmik doğum. Kavar'ın çığlığı, Velhira'nın aynalarını parçalar sağa gösteren ok yeni semboller doğar. Nerhayn'ın sessizliğini sarsar sağa gösteren ok sessizlik artık yankıya dönüşür. Evreni başlatır sağa gösteren ok zaman akar, ışık şekillenir, varlık kıvılcım kazanır.
Kavar artık bir karakter değil, bir özne değil, bir yankı değil, ilk anlatıdır. Sembolizm tablosu, unsur, temsil ettiği, Kavar'ın çığlığı, duygunun anlamdan önce gelen doğumu. Velhira'nın çöküşü, sembolün ses karşısında çözülmesi. Nerhayn'ın sarsılması, sessizliğin yankıya yenilmesi. Yeni kozmik harita, çığlıkla yaratılmış evrenin yankı matrisi. Son söz, Kavar, içsel monolog. Ben artık seçmiyorum. Ben artık sembol taşımıyorum. Ben sadece duyuyorum. Ve her şey bu seste başlıyor.